Ay gel kardeşim. Videoyu başlatayım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akvaryumda kalıyoruz.
Kanka. Aa, aa.
Gizli, gece gizlice.
Efendim?
He.
Ya pardon da size ne yani, benim kardeşim belki akıl sorunları var yani, bununla siz mi ilgileniyorsunuz gerçekten?
Ben otistim. Ben otistim.
Gerçekten siz benim kardeşimle dalga mı geçiyorsunuz yani, ne kadar ayıp. Aa, ama ben gerçekten öyle demek istememiştim. Ben öyle demek istememiştim. Gerçekten ben öyle demek istememiştim. Çok özür dilerim. Yani geçiş ücreti değil mi? Evet efendim. Bin lira kişi başı. Tabii ki affet, sizi affetmemiz için bizi bedavadan geçirebilirsiniz. Buyurun geçin. Yeter ki beni affedin. <laughs> Ah beleş. Arkadaşlar şimdi kalacak yer aramamıza gerek yok. Neden? Sen şöyle kardeşim.
Aa, neden?
Teşkıcı kostümü giyeceğim ki buraya giyeceğiz.
Bir şey diyeceğim, biz hiç nefes alma şeyimizi düşünmedik.
Ay değil mi? Tut iki saniye nefesini yani.
Bir saniye.
Ya boş ver. Neyse arkadaşlar. Bu arada biz tulumla geziyoruz. Çünkü ağırlık yapmasın diye rahatımızı düşünmeliyiz yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz o hani deniz kabukları vardı ya, böyle elimize şey yapınca deniz kızı oluyorduk. Onu mu desek?
Hayır, onlar yanımıza değil ki, ben normal kostümlerimizi aldım. Hem onların süresi geçerse ne yapacağız? Neyse hadi gel şimdi gidelim. Şu...
Yalnız bizi gerçekten balık mı sanacaklar?
Sana da. Ay bu tipe bak ne. <laughs> Bana bak. Bana bak. Belki ben uyku tulumuyla gezmeyi çok seviyorum. Gel kardeşim.
Ciao!
Gel gidelim kardeşim.
Oy.
Gel biz akıllı insanlarla konuşalım, gel gel.
Adamı dövdüm.
Aferin.
Çocuklar birazdan kapanacak e, şey burası. Çıkın tamam mı az sonra?
Tamam biz çıkacağız birazdan.
Çık çık.
Kardeşim benimle çıkacağız. Biz çıkacağız çıkacağız. Siz gidebilirsiniz. Hadi hoş durun. Bay bay abla.
Ama çocuklar hoşsun demek çok ayıp, biliyor musunuz?
Ay sen bize ne diyeceğimi mi geçeceksin acaba?
Birine bir şeyin ayıp olduğunu söylemek çok ayıptır abi ya.
Evet yani sen bize terbiyesiz mi demeye çalışıyorsun yoksa?
Çocuklar ben öyle demek istemedim ki, siz beni çok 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 yanlış anladınız.
Tamam hoş. Hadi bakalım.
Tamam hadi bay bay ama çocuklar çıkın tamam mı?
Tamam çıkacağız ya. Hadi bay bay. Hadi hoş sana da hoş. İyi hoşlamalar.
Bakayım bakayım ne yapıyorsunuz? Evet tamam.
Ya şaka gider misin artık?
Ama gittim ya.
Arkadaşlar şimdi biz şurada üstümüzü değiştirip gelelim. Gel kardeşim.
Evet.
Değiştirip geleceğiz.
Evet arkadaşlar üstümüzü değiştirirken biraz ıslandık ama sorun yok.
Evet, arkadaşlar şimdi bunlarla yüzecek değiliz. Çantalarımızı burada bırakacağız. Siz de burada bırakacağız.
Hmm.
Şöyle koyalım. Şimdi durduralım biz. Arkadaşlar şimdilik bay bay. Şöyle koyalım bunu. Tamam.
Ya bir şey diyeceğim.
Ne?
Bizim kamera sanki su geçirmezdi.
Bir şey olmaz. Zaten geçirmeyecek. Hiçbir şey olmaz.
Uf, çocukları çok ayıp ettim ya. Neyse burayı kapatayım. Biri var mı diye bakayım ilk önce. Ay. Bu balıklar insana benziyor ama. Ay, ay, ay. Blop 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 blop.
Blop blop su sesi. Blop blop su sesi.
Balık. Blop blop blop. Ben balığım. Blop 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 blop.
Blop blop su sesi.
Arkadaşım.
Blop blop su sesi.
Blop. Ay bu batıyor. Ay balıkmış ya.
Bozukları da ayıp ettim ya, insan sandım. Bakayım şöyle. Hmm. Yok bir şey ya. Aman biri varsa da ne olacak? Blop.
Blop blop su sesi. Blop blop su.
Burayı da kapatayım hemen.
Ay çıkayım çıkayım. Ay bu adam.
Ah nefesim.
<gasps>
Kardeşim.
Pardon arkadaş. Pardon canım kardeşim. Sadece ay biraz nefessiz kaldım ya. Kamerayı şunu alalım. Bir de giyinelim biz ya.
Tamam.
Ay neyse kapatalım.
Manzara çok güzel.
Cidden ya İstanbul Boğazı'nı görüyoruz. Ay neyse kapatalım.
Biz İstanbul'da mı yaşıyorduk ya?
Evet.
Ne?
Neyse videoyu başlatıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar <laughs> büyük bir şey atlattık. Şimdi etrafı karıştıralım biraz.
Ee,
Ya ben şu bilgisayarları çok merak ettim ya.
tamam bakalım. Aç tamam mı?
Tamam açacağım.
Hadi.
Çin'e Avrupa'ya yönelik
Ay!
Ay bu ne?
oldukça sert olduğunu
Aa!
Bu ne?
ve onlara uygulanacak tarifeler neticesinde farklı
Ne oluyor? Kapat
Kapat şunu, kapat
ülkelerinden
kapat kapat
kapat
de yükselen güçlü bir
kapat kapat
kapat kapat
misillemeyle cevap verilmesi
kapat
kapat kapat.
gerektiğini.
kapat.
Tamam kapattım ikisini de. Ay şurada su var. Susadım ben ya. Dur su alacağım. Sen de ister misin kardeşim?
Ya olur. Ya bu çok tatlı değil mi benim deniz kızım benim?
Hı, şurada bir şeyler vardı onları alalım gel.
Tamam.
Ne yapıyorsun değil mi kardeşim? Bunları açalım.
<gasps> Çok güzel kırmızı olan benim.
Tamam sayı benimdi. Ben zaten sayı isteyim. Açtım. Aa! Biz bunları daha önceden keşfedip bunlarla oraya geçseydik daha mantıklı olmaz mıydı?
Aa bir dakika bu maske miymiş?
Evet.
Ay.
Bunlar bizim parasını ödemeden götürüyoruz yani. Birazcık öyle olacak ama neyse şimdi ben başka bir şeyler daha bakacağım. Şunu çıkarsana ya.
Acaba paya mı bıraksak?
Tabi bahşiş kutusuna bırakmışlar işte. Ne paya bırakacağız? Balık. Balığı öldürüp heykelini yapmışlar. Çok ayıp.
Bakayım.
Çok ayıp. Pislikler. Para falan vermem ben bunlara.
Aa.
Yazık şunu da çöpe atayım ya. Ay nerede çöp? Ha, boyun cesedini ne yapmışlar ya mezara?
Mezarı.
Neyse. Çöpten alırlar artık. Aa bu ne? Hı, tamam okuma yazma bilmiyoruz.
Hmm. Benim kafamdaki şey neyse. Aşkım sen buraya gel.
Tamam hadi gel.
Bunu da buraya koyacağım.
Ben bunlardan seçeceğim. Şu çok güzel. Ben bunu alacağım.
Tamam.
Sen de onu mu?
Evet.
Bunu da ablamızı alalım.
Tamam.
Ay gel şuraya kar küreleri var.
Bakayım.
Hmm, ben mavi istiyorum. Ay paket yaptım bunu.
Aa paket yapalım hepsini.
Aa evet tam bu paket. Sonra buna sen hangisini istiyorsun?
Ben bunu istiyorum, ablamınki de şu.
Hayır ha, tamam. Tamam her şeyi paket yapalım işte ya. Bunların hepsi. Aa farklı paket. Mavi paket. Tamam ben bir dakika şunu alacağım. Hı, dur.
Ay bunu paketlemeyi unuttum. Ya kırmızı olanı istiyorum hatta, ben vazgeçtim.
Tamam ablama farklısını verir. Bu bize nasıl oluyor?
Kötü oldu ya bu. Bunu almayalım da diğer şeyleri alalım. Dur. Şurada. Aa bunlar.
Ne oldu?
Bunlar.
Aa bunlar ne biliyor muydu?
Mor.
Tamam ben yeşili aldım. Hatta ben turuncu alacağım. Ama zaten biz üç kardeş değil miyiz? Üçünü de alacağız.
Evet.
Paketin charm'ı var yalnız.
Boş ver.
Bunu da alalım. Biraz sömürgen olduk sanki ama.
Çok tatlı. Aa bu. Burada.
Tam bunu da annemle babam ortak kullanır.
Evet. Sonra
<gasps> Bu çok tatlış.
hırsız mıyız?
Hayır değiliz. Aa, senin maskeni paketlememişiz. Onu da paketleyelim.
Tamam, bu kadar yeter.
Ama bunlar annemler, neyse annemler bunları beğenmez. Bize onların küçüğü var. Ama bir dakika, bize bunların küçüğü var. Ablamın takımı olmasın mı bizimle? Alalım. Değil mi?
Hı hı. Parasını mı bıraksın?
Para yok ki yanımda benim. Senin var mı?
Vardı galiba. Dur bir bakacağım.
Dur, çantamız ortak zaten, bakalım. <laughs> Bakalım. Aa, bir dakika bakalım para var mı? Bu ne ya? Bunu kullanmıyoruz ki biz.
Evet.
Bunu verelim. Aa, bir dakika ne gördüm? Bu çok tatlı. Aa, bunu da alalım. Bunu da alıyoruz.
Nereden buldun onu? Buradan mı?
Evet.
Ama arkadaşı da var bak.
O, ama bu balık yaşayamaz ki burada.
Ha, bu da balık.
Ay bu balık değil, taş bu.
Hayır, bu balık.
Taş.
Taş balığı.
<laughs> Taş mı?
Bu çok tatlı.
Bu da çok tatlı.
Alsak mı?
Evet ya.
Ama arkadaşları vardı burada. Bence hiçbirini almayalım.
Ya bunu niye buraya koymuşlar? Çok ayıp.
Bunu da buraya koyacağım.
Evet, şuraya koy.
Bunu da koyayım. Çok tatlı.
Çok tatlı.
Aa.
Ya taş balığını alalım ya.
Bir şey diyeceğim. Sanki o biraz çöpe girdi.
Nereye gitti? Ay yok, yatağa gitti ya. Yatağın arkasında duruyor. Ya bunu alalım, çok tatlı bu.
He.
Taş balığı.
Ama arkadaşı.
Arkadaşı yaşayamaz orada. Hadi. Aa, bir dakika. Ahtapot.
Ama ahtapot nasıl yaşayacak? Ahtapottu. Pota pot.
Bunlar tam bize koy. Bunları alalım bence.
Ya hayır, nefes alamıyorlar. Koş çabuk. Of ya. Ne yapıyorsun sen? Şurada bir tane cam kavanoz var. Onun içine koyacağım balıkı. Şuradan. Lan balık içine girsene. Sana iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz burada.
Balığı öldüreceksin. Ay neyse gel ya, şu telefonu koyalım artık.
Tamam.
Tamam, bahşiş kutusuna telefon bırakıyoruz. Evet. Çocuklar.
Ee.
Ee, şey gel kaç.
Kaç!